Selam arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. İbrahim Çelikkol ve Mihri Çelikkol'un oğulları Küçük Ali'den yepyeni fotoğraflar ve görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. İbrahim Çelikkol ve Mihri Çelikkol'un küçük oğlu Ali Bebek büyük bir fan kitlesi tarafından çok seviliyor. Çok tatlı bir bebek. İbrahim Çelikkol ve Mihri Çelikkol'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.